Anladım, anladım. Ee, Yağız'ı bekliyorum ben. Geldiğinde çıkacağız. Kolay gelsin, sağ ol. Babam şirkete geçmemiş. Selin'i almaya gitti herhalde.
Sanmam. Baban dün seçimini yaptı.
Neyin seçimi Yasemin? Hı? Neyin seçimi? Bak böyle abuk subuk konuşacaksan, benim canımı sıkacaksan hiç konuşma Yasemin. Zaten canım burnumda.
Pardon. Hayatım sen farkında değilsin herhalde. Baban dün öz kızının arkasında değil, hizmetçinin kızının arkasında durdu. Annenin parfümünü çalan kızın arkasında.
Neyi ima ediyorsun sen?
Babanın o küçük kıza olan ilgisi biraz fazla değil mi sence de?
Yine şu babanınki muhabbetini açıp sinirlerimi bozacaksan hiç konuşma Yasemin. Sinan her zamanki gibi ortalığa bir saçmalık attı. Sen de bu saçmalığı ağzına tekerleme ettin.
Ay! Sinan'ın ciddiye alan yok. Ben kendi gördüklerimden bahsediyorum.
Ne gördün sen ya? Ha? Babamın neyini gördün ya? Söylesene.
Öyle beni dinlemeden bana yükselip bana kafa tutma, sinir etme beni.
Allah Allah.
Babanın o küçük kıza karşı zaafı var. İster inan, ister inanma.
Bak hala konuşuyor. Benim...
Dedikodunuzu böldüm galiba.
Ne diyorsun sen ya? Ne dedikodusu?
Sen babamın arkasından karını böyle nasıl konuşturabiliyorsun?
Yağız, yanlış anladın.
Sen karışma, onun derdi benimle çünkü. Belli. Bu büyük büyük laflar projeden atılmanın acısını çıkarmak için mi? Yoksa sana rağmen ihaleye gireceğimiz için mi?
Ben babamdan bahsediyorum, sen hala bana proje, ihale falan diyorsun. Öyle karı koca babamın arkasından dedikodu yapacaksanız gidin kendi evinizde yapın.
Sen kimin evinden kimi kovuyorsun lan? Hayırdır? Ha?
Tamam tamam. Derdiniz neyse sonra halledersiniz. Keselim şimdi. Bu arada kardeşinizden rol çalıyorsunuz. Hiç hoş olmuyor.
Tamam hayatım. Hadi gel. Gel gidelim biz. Hadi. Gel. Bunlar hep o şantiyenin kuyruk acısı ama arkandayım sevgilim. Ezdirme kendini.
Benimle kavgalar daha sık oluyor, itiraf et.
Hala farkında değilsin değil mi? Burada olan her şeyin sorumlusu sensin.
Anneciğim. Annem.
Kimse beni anlamıyor anneciğim. Senden sonra kimse beni anlamıyor. Ne abilerim, ne babam. Hayat çok zor anneciğim. Herkes çok zor, babam çok zor, abilerim çok zor. Senden sonra çok yalnız kaldım. Tüm korkularımla, öfkemle yapayalnız kaldım. Çok korkuyorum anne. Çok korkuyorum. Çok yalnızım anne.
Yalnız değilsin kızım. Ne yaşarsak yaşayalım yalnız değilsin.
Bana git dedin baba. Annemin hatırasını hiçe sayan bir kız için git dedin. Annem kokuyordu. Sanki annem oradaymış gibi. Kızım diyecekmiş gibi kokuyordu. Dayanamadım. Kendimi tutamadım baba. Annem kokuyordu. Baba annem kokuyordu.
Hadi kızım gel eve gidelim. Hadi kızım.
Neredeler?
Kim efendim?
Fazilet Hanım ve kızı.
Ay ilahi Selin Hanım. Ne hanım dediniz siz öyle? Kazu... Ee, e, Fazilet Hanım halanızdan izin aldı gitti. Kız da okula gitti herhalde.
İyi. Elindekini bırak gel benimle. Ara.
Ee, neyi?
Bize, evimize ait olan her şeyi. Ne malum başka bir şey daha çalmadıkları? Bundan sonra her gün bu oda aranacak. Çantadan yastık altına kadar her yeri arayacaksınız. Ta ki bu misafirlik saçmalığı bitene kadar.
Peki efendim.
Çakma.
Varoş. Ne yapıyorsun? Bir de eşyaları mı topluyorsun?
Efendim?
Nerminciğim, sen bize hizmet ediyorsun. Onlara değil. Bırak kendileri toplasın.
Ee, kim dağıttı derlerse?
Pardon. Burası benim evim. Bütün odalar bana ait. Ne istersem o. Bırak toplasınlar.
Peki Selin Hanım.
Ne olmuş buraya ya? Yüzüğüm? Yüzüğüm nerede? Ya yüzüğüm nerede ya? Ya yok. Bittim ben, annem bulduysa bittim. Of, nerede bu ya?
Oh. Allah. Allah'ım. Sen onların yemeklerini burunlarından getir. Getir de Hazım Efendi insafa gelsin. Oh.
Ne oldu anne?
Kılçığı taktım Hazım Efendi'ye. Oğlunun gönlü uğruna nasıl ocağımız söndü biliyor artık.
Anne ne yaptın yine ya? E, ablamın iş meselesini mi açtın gidip adama?
Allah Allah. Benim kızım onun oğlu uğruna ekmeğinden olurken iyi de ben laf söyleyince mi kötü? Vallahi gıkını çıkarma şimdi çimdiriveririm ha. Şuna bak şuna. Az bile yaptım. Asaletimle açtım derdimizi. Hele şu yemekleri bir bitsin. Ben o Hazım Bey'i tenhada yakalayıp işin ucunu yarışmaya getirmezsem bak görsen. Aradın mı o kabadayıyı? Hı? Nerede kalıyormuş sokak çocuğu?
Aradım gel dedim.
Hı?
Sonra güldü kapattı telefonu.